Anne.
Hı? Ah, sorun değil Gwen. Havadayken yapabilirsin.
Burada mı? Ya biri görürse?
Kimse sana bakmıyor. Peki dur önüne geçeyim.
Ne istiyormuş?
<clears throat> Büyüğümüzü yapacakmışız da.
Oh. Her şey yolunda mı canım kızım?
Baba bakma, bakma dedim.
Affedersin, benim hatam, benim hatam.
Anne, burada yapamıyorum. İnemez miyiz?
Hayır inmeyeceğiz Gwen. Tuvaletini havada yapacak kadar büyüdün.
Ama çok geriliyorum ve bu iğrenç.
Hayır iğrenç değil. Biz kuşuz. Her kuş havada yapar.
Peki ya biri orama bakarsa?
Kimse orana bakmıyor. Dedim sana aşağı inmiyoruz. Kesinlikle inmeyeceğiz.
Kimse bakmıyor değil mi?
Gwen Paytak yap hemen. Yoksa sensiz gideriz.
Tamam, tamam.
Ah, havada yapmaması için hiçbir neden yok ama şu halimize bak.
Sorun değil Pam. Kızı biraz rahat bırak.
Yumuşak yosunu olan var mı?
Yaprak kullan işte.